Dilinden dökülen her kelimenin değerini biliyor hep sevenlerin. Bir kez gören seni düşlerinde öğrenmiştir anlamını sükut etmenin. Bilselerdi bu aşkın mutluluğunu, bırakırdı insanlar kula kulluğu. Azıcık bir gayretle aşkla yaşarlardı cennet yolculuğunu. Aşkın sırrını çözmek isteyenler var. Sevdayı gönüllere nakşedenler var. Mevla'ya aşkla hizmet edenler yar. Önlerinde açılır cennetler, hep bahar bahar. Sen bu aşkı yaşamak istiyor musun? Peki neden dünyaya meylediyorsun? karanlıkta kalma gel aşkı yaşa çoktandır aşka davet ediliyorsun ah rabbim aşkına yönelt bütün kalpleri nurunla aydınlat o geceleri sensiz olmaz bu aşk sensiz yaşanmaz aşkına kavuştur isteyenleri aşkına kavuştur isteyenleri isteyenleri